Tabii tabii.
He?
İyi.
Benim fotoğrafı.
Atarız.
Atacak mısın?
İyi.
Maçı niye çekiyorsun?
Çekeyim bir beş dakika.
Fotoğraf atsana bana fotoğrafı. Benim numaram var değil mi sende?
Bizim bunu görünce aklıma şey geldi.
Sağ ol abi.
Bizim çocuk geldi. Nerede o? Pilot. Helikopterci. Akın Akın. Akın'ı görüyor musun hiç?
Bilmem ben görmedim epey yok.
Yakın zamandır görmüyorum ben Akın'ı.
Ben turnuva var ya çok gelemiyorum kulübe.
Ha.
Çeşme vardı. Çeşme'ye katıldık.
Hiç Akın, Akın oraya falan katılmamış mı hiç?
Yoktu, ben görmedim. Yani denk gelmedim.
Kulüpte de hayır şeyde de görmüyorum ben onu.
Yazma
Ee, bu yazma muhabbetlerinde de görmüyorum. İskele miskele mi oynuyor ne abi? Soralım mı?
olabilir.
Ha Cihan beni Murat abi aradı da bu
Tatile gitmiş olabilir.
Soralım mı? Ayıp olur mu?
Derin'in babası var ya, Derin Yılmaz.
Olmaz herhalde. Evlendi artık bunlar galiba.
Ee, ben şey dedim, yarın kortum var dedim.
Öyle bir şey var.
Ee, seni söyledim ama oynar
Senin haberin var mı?
Hı?
mısın? Ya da o da soracak
Filiz'le.
Kim?
Derin'e. Ha, İş Bankası'na davet edecekler şimdi o
Haberim yok.
Oo ben hiçbir sana verin ya.
Ben
Bu
aslında bir kort var, çok güzel kort.
ne bileyim abi. Sor.
Filiz. Ne habersin ya?
Efe Biliyor değil ya o.
Ya hiç selam vermiyorsun sen.
Evet. Yani ama Derin'e bir soracak. Ee, ben seni söyledim, seni tanımadılar.
Ya ben bu Akın'ı göremiyorum. Sen görüyor musun hiç? Yakın zamanda.
Merhaba Filiz, ne haber?
Yani dedim artı otuz beş oynuyor işte, iyi vurarak oynuyor falan.
Akın'ın menisküsü yok, görmedim bayağıdır. Bir haftadır on gündür falan görmedim.
Ee, bir, ha, derine, derine soracak olursa aslında oynatabilir de o
Bir hafta on gündür görmedik. Kulüpte çünkü bakıyorum yazmıyor, çiziyor da.
Şey yok, menisküs yani
da iyi bayağı bu arada
Heh.
onun da dizinde bir problem var.
antrenmanları.
Biraz galiba dinlendirip
Ee,
Bak kalıyor kalıyor ben oynuyorum onunla.
ondan sonra da biraz keyifli oynayacak.
Yani
Filiz nasıl
artık double oynasın.
geçen en son oynadığımızda set aldı
oldu bu?
Single oynamasın.
benden yani üç set aldım.
Ya çok
Single oynamasın.
O iyi yani, vuruyor bir de.
Senle oynamasın.
yok, single artık
Artık böyle bununla
Evet evet.
oynayamaz.
oynamasın.
Bir, bir
Öyle.
Şey,
konuşsun derinle şey yaparız.
Size ağır şey hafif gelir artık o.
Tamam. Sana haber veririm sana.
da, anca double
Hadi görüşürüz.
Ha ha ha.
öyle goy goy maçları şey oynayamaz artık zaten.
Ha. Tamam. Tamam. Ben onu arayayım şimdi biraz sonra bir söyleyeyim bir şeyler.
Benim de öyle ya. Benim de dizim şiş. Bugün salak gibi bir de dizimin üstüne düştüm falan.
Aa, geçmiş olsun. Nerede nerede düştün? on, on milyon yani. on milyon çekiyor. On milyon. Akın'ı bir arayalım.
Cengiz. Cengiz. Ya o Cengiz ne güzel söylüyor abi.
Evet. Onun, onun öyle bir şey yok.
Cengiz. Hangi diziydi o abi?
O da öyle diyor ya. Akın da öyle diyor ya arada bir.
Cengiz. Öyle mi?
O diziden kapmış.
Kapmış. Cengiz. Acele etme atma. Böyle rakip lazım her türlü.
Bak. He. Sen ne biçim adamsın ya? Ya hep arıyoruz, soruyoruz biz seni. Hep sen bizi bir günden bir güne merak edip de arkadaş bu bir tane Cengiz diye bir arkadaşımız var.
Cengiz, Cengiz.
Cengiz diye bir arkadaşımız var.
Oha.
<laughs>
Elif'in vuruşu gördün mü?
Görmedim.
Ha.
Pek iyi vuruyor ya.
Tamam.
Elif de ilerledi ha.
Sen nerelerdesin birader? Yani
Eskiden çok hata
Evet. Oyun,
double'a dördüncü
yapıyordu.
evet.
lazım, sen yok.
Oyunda kalıyor artık.
Şimdi oyunda kalıyor Ali, doğrusun.
Kalıyor, vuruyor. İstikrarlı bayağı. Vallahi bravo.
Zaten single'ı ben sana eskiden beri diyorum. dört üç senedir diyorum ben sana. Birader sen diyorum bu single'ı bırak diyorum sana.
Ee, hemen olma. Doktorların dediğine bakma sen. Tabi bandajı mandajı takacaksın abi.
Veterinere git.
Hangi dizin? Sol mu? Sol diz. Benim de sol diz. Buz tedavisi yapıyoruz. Bilmem ne yaptık falan da filan da böyle. Bandaj biz double'ını oynayacaksın abicim. Bakacaksın keyfine. Ee, şeydeyim ben bugün. Evet evet oynayacağım. Çarşamba, Perşembe, Cuma'ya kadar buralardayız. Ee, şeyle Umut'la e, Krea'da double'a yazıldık. Turnuva Krea'dayız. Güzel ya, gelsene çarşamba günü. Bak öğlenleyin şeyin maçı var. Umut'un maçı var. Sonra da bizim double var. Gel çarşambaya gel bakalım. Hem bir özlem giderelim. Bir, bir, o mübarek yüzünü bir görelim ya. O nurlu yüzünü bir görelim. O güzel gözlerin var ya senin. Gülen. Böyle <laughs> bir görelim ya. Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Tamam. Tamam. Bak Haydar, aa çok güzel bir şey yaptık. Haydar Metin de var. Tamam mı? Haydar Metin var. Böyle güzel bir dörtlü. Double'a adam bulduk yani. Bayağı double'cımız oldu ya. Yani yaş grubundan yani. Bizim yaş grubundan. Ben Halil, Halil Yalçınkaya'yla oynuyoruz. Double var, şey var, Devrim var. Haydar var. İyi. Ararım ben seni, tamam. Arayayım, ayarlayayım bir tane yapalım. Görüşürüz. Tamam. Tamam. Dün Haydar'la Haydar'la şeyi yap. E, devrimi yaptı.
Hı.
Yani şeyin Haydar'ın arkasına atamıyoruz topu fazla. Haydar, Haydar hayır, hayır şişirmeyi bırak.
Haydar şişiriyor, güzel yapıyor.
Haydar e, smacı senin gibi böyle arkaya doğru gelip üç adım daha gelip vurabiliyor yani böyle.
Öyle mi? Öyle mi?
Atletik adam yani. Kilo hiç yok.
Yok. Hayır güzel de kaldırıyor, maldırıyor, derin derin oynuyor.
Vuruyor herif. E ben şimdi he, ben şimdi evet bravo.
Devrim de vuruyor.
Devrim vuruyor şimdi bir iki tane bir iki tane girişiyorum.
Tek yönlü oldu mu vuruyor yani. Çok büyük kuvvetli vuruyor.
Ulan arkaya bir tane atayım diyorum. Herif e, tam da tam da bu herif. Servetten öğrenmiş iyice.
Evet, double oynuyor.
Double'ı. Double'ı güzel oynuyor.
Haydar güzel oynuyor double ya. Hatasız oynuyor abi.
Yorulmuyor sonra herif. Evet, yorulmuyor ya.
Yorulmuyor, hatasız. Tın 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 devam.
Bizim Halil çok hata yaptı. İlk servisleri hiç geçmedi. İlk servisleri hiç geçmedi. Ya dedim Halil, bugün servisin geçmiyor senin dedim ya. Köşeden at diyorum sana diyorum.
Vallahi geçmiyor de geçmiyor. Benim de hiç geçmedi bugün ya. Beş servis atar mı ya adam koca maçta ya? Bir maçta üç beş servis atar mı ya birinci servis?
He.
İkinci servisi de tutturamadım. Dürte dürte.
Devrim ipnedine ilk servisi atamıyor. İkinci üstüme çakacak diye geliyorum geriye.
Sokar ağzına sokar adam.
Geliyorum, evet, geliyorum geriye.
Hiç acıma yok onda.
Geliyorum geriye.
Ha, gözler gitti.
Gene de ben <laughs> gene de benimle oynamadı.
Yine de benimle oyna oyna hep onun üzerine oynadırlar.
Ben bir eve gidip geleyim o zaman.
Ama çok iyi.
Yusuf'un maçı var.
İyi.
Onu izleyeyim.
İyiyim diyorum.
Sen daha verelim değil mi?
Yani elimi
Kimle o?
Serdar'la.
yazlıktan geldim yoksa on bir günde olmayacak dedim yani.
Serdar Yılmaz'la.
İyi mi?
İyiler iyiler.
Bak bir haftadır buradayım sana aşağı yukarı.
Gel o zaman.
İyi yaptın.
Bir haftadır buradayım, burada vuruyorum. Double'lardan sonra da dedim bir şey yapalım. Double'lardan sonra da bir yarım saat on beş dakika
Hı.
duralım dedim.
Tabii.
Ben kaçıyorum içeriye.
Tamam ben de kaçtım.
Hadi görüşmek üzere abiler. Kendinize iyi bakın.
Dünyaya bak ya.
E T V'ye gidiyorum.